Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzeller güzeli barış kızlarımla açılış yaptım. Bugün bu videomuzda bu güzel çiçeklerimizin bakımını paylaşacağım. Bu şekilde yaprakları koyu olması için, sağlıklı büyümesi için, bol bol çiçek açması için en çok nelere dikkat edeceğimizi paylaşacağım. Bakın görüyorsunuz barış çiçeğim artık solmaya başladı. Çiçekleri bayağı yeşilleşti. Barış çiçeklerinizin çiçekleri bu şekilde yeşilleşmeye başladığında arkadaşlar bunu budamamız gerekiyor. Bunu bu şekilde tutmamızın bir manası yok. Toprakta olan mineralleri, vitaminleri kendilerine çekmemesi için, yapraklarına, köklerine gitmesi için, diğer çiçeklerine gitmesi için yeşeren çiçeklerini budamamız gerekiyor. Bakın bunlar sonradan açan çiçekleri beyaz hala, bazıları yeşilleşmeye başladı, bazıları da beyaz olduğunu görüyorsunuz. Yeşilleşen çiçeklerin budamasını yapacağız. Yapraklarının bu şekilde koyu olması, kocaman olması için de nelere dikkat edeceğimizi de bu videomuzda bütün detayları paylaşacağım. Sizlerin de bu şekilde güzel barış çiçekleriniz olması için arkadaşlar. Evet, şimdi bu güzel çiçeklerimizin önce çiçeklerini budayalım, keselim. Daha sonra bütün detayları sizlerle bölüşeceğim. Bakın nasıl bir budama yapacağız. Yapraklarını biraz açmamız gerekiyor. Direkt yapraktan kesmiyoruz. Yapraktan biraz açacağız. Özellikle makasımızı temizleyeceğiz, dezenfekte edeceğiz. Daha sonra bu işlemi yapacağız. Çiçeklerimize mikroplar, hastalıklar kapmaması için. Evet, bu şekilde kesiyoruz. Bakın görüyorsunuz. Artık yeşilleşen, solmaya başlayan çiçekleri. Bunun üzerinde tutmamızın bir manası yok. Şimdi diğer çiçeklerini de budayalım. Budayalım ki bütün mineraller, vitaminler, verdiğimiz besinler yapraklarına gitsin. Diğer taze yapraklarına gitsin, güçlensin ki yaprakları koyu olsun. Evet, bunu da bu şekilde kestik. Şimdi bakın bu şekilde göstereyim. Saksımızı çevirelim. Biraz açacağız. Yaprakla birlikte kesmiyoruz. Biraz açıp daha sonra bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde budadığımız çiçekler Rengi yeşile dönmüş çiçekleri üzerinde tutmuyoruz. Bu çiçeğimizi de bu şekilde gençleştirmiş olduk. Çiçeklerini budamış olduk ki yaprakları sağlıklı olsun. Bakın bu çıkan taze yaprakları daha da sağlıklı, daha da parlak ve güzel açsın yaprakları, buruşmasın arkadaşlar. Görüyorsunuz bazı yaprakları buruşmaya başladı. Yeni çıkan yaprakları. Çünkü toprakta vitaminleri çiçekler aldığı için yapraklar o şekilde çıkıyor. Şimdi bunu da bu yeşilleşmeye başlayan çiçeğini de keseceğiz. Üzerinde tutmuyoruz. Artık budamamız gerekiyor. Bu şekilde bunu da buradan keseceğiz. Evet. Budamasını yaptık. Bakın çok yeşilleşmemiş ama yine kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Artık bir aydan çok oldu. Üzerinde çiçekleri duruyordu. Biraz da dinlenmesi gerekiyor çiçeklerimizin. Bir de bunu keseceğiz. Bu şekilde önce açacağız. Daha sonra kesim işlemini yapacağız çiçeklerimize. Evet. Bunu da budayalım. Şimdi geçelim. Barış çiçeklerimizin bakımında en çok nelere dikkat edeceğimizi sizlerle bölüşeceğim arkadaşlar. Bakın yapraklarına tozları döküldü. Artık geçen çiçeklerinin tozları yapraklarına dökülmeye başlıyorlar. Bu şekilde bir gençleştirme oldu. Bu beyaz çiçekleri henüz beyaz olduğu için üzerinde dursun. Biraz sevindirsin bizi de kendisini de. Bakın iki tane açmış. Bu da aynı şekilde iki tane açmış arkadaşlar. Bakın her tarafından çiçekleri gözüküyor. Evet. Barış çiçeklerimizin budamasını yaptık. Çiçeklerimizi gençleştirmiş olduk. Şimdi sizlere en detaylı olan püf noktalarından biri barış çiçeğimizin yapraklarının bu şekilde koyu olması için nelere dikkat edeceğiz? Birinci olarak arkadaşlar barış çiçeklerimizin yapraklarına su püskürteceğiz ki yaprak uçlarından çürümeler meydana gelmesin, yaprak kuruması meydana gelmesin. Bu neden oluyor? Biz şu an yaz aylarındayız. Havalar iyice kurumaya başladı. Sıcaklık bayağı yükseldi. Çiçeklerimizde normal olarak bu şekilde kurumalar oluyor. Biz de elimizde fısfıs şişemizi tutuyoruz ve her gün çiçeklerimizin yapraklarına, özellikle barış çiçeği ve antoryum çiçeğinin yapraklarına her gün su püskürteceğiz. Çünkü nemli bir ortam çiçeğiydi. Nemi çok seven bir bitkiydi barış çiçekleri.
Bunu her gün yapıyoruz arkadaşlar. Yaz aylarında ilkbaharın yakıcı sıcakları başladığında bunu her gün yapıyoruz. Çiçeklerimizin yaprakları sağlıklı olması için, yaprak kuruması olmaması için yapraklarını sürekli nemli tutacağız. 10 gün arayla da çiçeklerimize duş yaptıracağız. Güzelce yıkamamız gerekiyor. Çiçekler nefesi yapraklarından alıyor. Eğer barış çiçeklerinizin yaprakları yine kuruyorsa da saksı ölçüsüne dikkat edeceksiniz. Saksısı küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Boyundan 3 kat küçük olması gerekiyor. Barış çiçeklerinizin ne kadar saksısı büyük olacak, yaprakları o kadar yanmış olacak. Ne kadar küçük olacak, boyuna gitmiş olacak çiçekleriniz. Yaprakları kocaman olacak, sağlıklı olacak. Sürekli yapraklarına da su püskürttüğümüzde yaprakları sağlıklı olacak. Buna çok dikkat edeceğiz. Cinisi bir barış çiçeği değil arkadaşlar. Bazı hanımlarımızdan yorumlar alıyorum. Cinisi barış çiçeği galiba diyorlar. Cinisi değil. Bunu da bana eşim hediye etmişti. Küçük bir saksıdaydı. Bol çiçekli, küçük yapraklı bir barış çiçeğiydi. Bakımını doğru şekilde yaptım. Yapraklarını sürekli su püskürttüm. Doğru konumda konumlandırdım. Konumu da bu arada mutfakta tutuyorum. Mutfak sürekli nemli olduğu için mutfakta tutuyorum ben barış çiçeklerimi. Sabah güneşini alıyor. Sürekli yapraklarına su püskürtürüm. 10 gün arayla duşunu yaptırıyorum. Yapraklarını güzelce yıkıyorum. Saksısını küçük tuttum. Toprağını kaliteli toprak seçtim ve barış çiçeğim bu şekilde kocaman yaprakları oldu. En çok dikkat edeceğiniz yerlerden biri, bir, yapraklarını nemli tutacaksınız. İkinci olarak da saksısını küçük tutacaksınız. Sizlerin de bu şekilde kocaman yapraklı, koyu yeşil parlak yaprakları olan barış çiçekleriniz olacak arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel bilgiler vermişimdir. Eğer videom sizlere yararlı olduysa videomu beğenerek kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.